Deniz bayağı cömertti bugün. Bir saatte topladık bunları. Annem, anne, Yağmur. Yağmur, anne.
Sizi emniyette gördüm.
Emniyette mi?
Ee, ben şey İbrahim komiserin yanına gitmiştim Bekir'i götürürlerken.
Yağmur o bizim komşumuz mahalleden.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
E hadi oturalım.
Yusuf, ben o adamın adını dahi duymak istemiyorum.
Tamam. Haklısın. Gel. Hadi otur. Anne.
Ben balıkları pişireyim. Allah'ım beni böyle sınama. Böyle sınama.
Annem çok güzel balık yapar.
Galiba. Güzel kokuyor.
Yok. Hayatta izin vermezler bizim buraya girmemize.
İzin isteyen kim?
Gel. Ha, bekle.
Zehra şuraya bas.
Ya hadi sen bir çık da. Ama çabuk ol.
Şunu tutsana. Hadi. Zehra. Gel gel.
Size kahve hazırladım.
Polisler hemen!
Benim babam katil değil, duydunuz mu? Suçsuz benim babam. Katil falan değil, kimseyi öldürmedi benim babam. Duydunuz mu? Suçsuz, duydunuz mu? Size diyorum. Katil falan değil, kimseyi öldürmedi benim babam.
Durun!
Size diyorum, Duydunuz mu?
Durun!
Suçsuz benim babam.
Durun, ne yapıyorsunuz?
Dokunma!
Gel buraya, yürü!
Bırak be! Ya çekiştirmesene! Çekiştirme!
Ne yapıyorsunuz siz?
Bırak! Bırak! Bırak dedim sana!
Dışarı, çıkın dışarı!
Katil değil benim babam, duydun mu? İftira atmayın babama!
Dışarı, çık.
Suçsuz benim babam! Dokunma!
Çık dışarı, çık! Yürü!
Bırak be!
Dışarı.
Çekiştirmesene!
Çık dışarı! Yürü!
Aradın mı polisi?
Aradım. Hadi içeri girelim lütfen.
Yürü.
Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bana iltifat yok mu ya? Ben de o kadar topladım getirdim ama.
Senin de ellerine sağlık.
Efendim? Tamam. Tamam, geliyorum.
Ne oldu, kötü bir şey mi?
Kardeşim emniyetteymiş.
Emniyette miymiş, ne olmuş?
Anlamadım da.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Hemen gidip bir bakmam lazım.
Tamam tamam, ben bırakırım seni.
Anneme çaktırmayalım.
Tamam.
Anne. Bizim hemen çıkmamız lazım ya.
Ne oldu, nereye?
Acil bir işimiz var da.
Daha yemeğinizi bitirmediniz.
Halledelim, geleceğiz. Tamam.
İyi günler.
İyi günler.
Anne.
Yağmur.
Ne işin var senin burada?
Bu ikisi evimizi basıp camları kırdılar.
Ee, abi biz...
Zehra, evet. Ne yaptınız?
Babamı boş yere suçluyorlar Yusuf abi. Onların yüzünden babam içeride.
Tamam. Tamam.
Bu kız.
Onun kızı.
Benim babamın suçu yok, tamam mı?
Benim babam öldü, duyuyor musun sen beni?
Benim babam öldürmedi.
Tamam yeter artık. Herkes sussun. Kardeşiniz mi?
Evet.
Hanımefendinin evinin bahçesine izinsiz girip camlarını taşlamışlar.
Ya gerçekten kusura bakmayın daha çocuklar. Ya ben onlar adına sizden özür dilerim.
Özür dileyince bitiyor mu? Ayrıca kardeşin niye bu işe karışıyor?
Yağmur, onlar daha çocuk. Yani biri ne yaparsa diğeri de onu yapıyor. Sorgulamıyorlar. Özür dilerim ben sizden tekrar.
Ya babamın bir suçu yok Yusuf abi, o öldürmedi.
Tamam Filiz, tamam, tamam.
Hala konuşuyor ya.
Tamam Yağmur, biz artık gidelim.
Nasıl yani, sen şikayetçi olmayacak mısın?
Gerçekten daha fazla uğraşmak istemiyorum. Müsaadenizle biz artık çıkalım.
Kusura bakmayın tekrardan.
Zehra. Kızım ne işin var senin karakollarda? He?
Anne Filiz'i yalnız bırakmadım tabii ki.
Kızım siz eşkıya mısınız? İnsanların kapılarını pencerelerini indirmişsiniz.
Ya tamam, o Filiz'in fikriydi de ben de yanında boş durmadım tabii ki.
Utanmaza bak, bir de boş durmadım diyor.
Tamam anne ya. Abimden yeterince azar yedim bugün. Vallahi bana yeter.
Az bile söylemiştir. Haksız mı?
Anne Filiz haksız mı? Kızın babasını boş yere suçluyorlar. Ve Bekir amcanın hiçbir suçu yok. Gitsinler artık gerçek katil kimse onu bulsunlar.
Abin nerede?
Bilmiyorum. Bir arkadaşıma gideceğim dedi, bizi köşede bıraktı.
Hangi arkadaşına?
Nereden bileyim? O kıza gitmiş olabilir. Yağmur mudur nedir? O adamın kızı işte. Gıcık oldum zaten.
Ne yapacağım ben sizinle Zehra? Bir daha sakın yapma böyle şeyler, olur mu? Lütfen.
Anne, Filiz çok kötü. O da babasız kaldı ya.
Ağlama, ağlama.
Anne sen iyi ki varsın. Gerçekten. Sen olmasan biz ne yapardık bilmiyorum.
Ben hep buradayım. Hep buradayım. Sizi hiç bırakmayacağım.
Buyurun.
Ee, ben Yağmur'un arkadaşıyım da Yusuf. Yağmur evdeyse görüşebilir miyim acaba?
Evde siz içeri buyurun.